Merhaba, iyi akşamlar. Bir klima şikayeti de benden. Arçelik invertör klimadan gece gündüz gelen ses. Ne gündüz uyutuyor ne gece uyutuyor. Yani bu klimanın internette, YouTube'da aynı klimanın aynı hatadan birçok kez izledim. Hepsinde de aynı hatalar var. Servisini çağırdık. Bizi kandırmak için içindeki fan motorunun gizli vida yerinin kırık olduğunu söylediler. Halbuki orası fan motorunu çıkarmak için vida yeri. Bir yığında para istediler tabi. Bakacağız artık ne yapacağız. Ama aynı hata devam ediyor. İçinden gelen ses.